Yapacaksın. Telakki etmek için. İlk önce Kuddüs. Maddi ve manevi temizleyeceksin. Mesela misal vereyim. Doktor, tamirciyim, evde hanım, yemek yapacak. İlk önce dezenfekte et. Onları ayrı yerine koy. Bizim o usta derdi ki çıraklık yaparken. Bak diyor, buraya şanzımanı indirdin. Tamir etmek için ilk önce masayı temizle. Her şeyi yeri yerine koy, hiç dokunma. Sonra masaya o şanzımanı koy. İlk önce Kuddüs, terk. İlk önce terkler. Ders yaparken, hitap ederken, eğitirken, baba annelik yaparken ilk önce çocuğa terkleri öğreteceksin. Allah da ilk önce imana terk koymuş şart. La ilahe illallah. La ilahe terk. İllallah kesp. İlk önce terk. Tamam. İlk önce e, terkler lazım. Çünkü terk dimağa ait. Kesp kalbe ait. Kalp akılsız çalışmaz.
Vahye muhatap olmak.
Vahiy muhatap olmadan kalp nasıl çalışacak? Vahiy muhatap olacak dima. Dimağın da motoru, benzini terktir. İlk önce Kuddüs. Sonra adl, muvazen, yani kantar, metre, muhakeme, muvazene, hak sahibinin hakkı, yani onun adetine uymak. Adetullah.
Sistem.
Sistem. Yani anne ise birincisi olmayacakları söylüyoruz. Yavrum bunu yapma. Ondan sonra şeyi söylüyoruz. Fıtratını söylüyoruz. Sonra fıtratına uygun bir bütünsellik getiriyoruz. Yani hakem. Nedir o? Bu çocuk büyüyeceği yer. Ona yapacağımız ortam. Yani hakem şudur. Bir çiçeğin olabilmesi için sırf e, bu, bunu yapmak için şu şu bu yetmiyor. Güneş lazım. Yani gözü yapmak için göz ilmi yetmiyor. Güneş ilmi lazım. Eşyanın kırılması lazım. Fiziği bilmesi lazım vesaire. Bu hakem. Yani bütünsel. Bu çocuk eğitilecek ama e, bütünsel olacak. Hangi ortamlarda? Bak yavrum okulu da, şeyi de, şunu da bunu söylüyorsun. Böyledir. Böyle arkadaşların gelecek ya. Neyse fert. Sonra ona diyorsun senin karakterin ona uygun, yaşına, karakterine, cinsiyetine, kilosuna uygun. Nasılsa elbise aldığın gibi lafını da öyle giydireceksin. Fert. Sonra hayatına katkılar yapacaksın. Doğru malzemeler.
Sonra da onu hayatınla e, tutup hayatta kalmasına kayyum. Misal yani. Misal söylüyorum. Bu değişebilir yani. Ama eğitim yöntemi Kuddüs'te başlanır. Ad, hakem, fert, hayat, kayyumla. Edebiyatta da e, giriş, gelişme, sonuç. Değil mi? Belagat, kompozisyon öyle oluyordu. Şimdi Allah da yaratırken kudreti mutlaka lazım. Kudreti olacak. İrade-i şamile lazım. İlmi muhit lazım. Bütün